Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iyi ganimet bir bulma şeyi buldum. Yani bayağı bir iyi ganimet alıyorum size. Şimdi onu göstereceğim. İnşallah da izleyebiliyorsunuzdur. Şuradan hemen bir okçu basalım ki canlı saldırı da yapalım. Şuradan da. Şimdi posta saldırı. Bu arada bana dalanlar dünyanın bayağı şanslıydım. Kupam 255'ti, gördüğünüz gibi bayağı çoğaldı. Şimdi bir asker bırakıp gitmiş. Bu almış 146 bin, gitti oradan. Burada iki okçu bırakmış. Gerçi buradan başlıyor. İşte bakın. Savunma kazan %0, %0. Hepsi %0. Şu %33 almış. O da bir işine yaramayacağı için pek de sorun değil. Bu domuz biniciyle dalmış psikopatça. Ama alamamış ne yazık ki. Bayağı bir almışım ben. Şimdi bak benim de aldığım şey. Abo şansa bak ya. Bunu izle çıktım bu ikisinin 285 bin, 225 bin. Neyse o da sağlık olsun. Artık şu 140 bini izletiriz. Ya da şunu izleteyim. Şimdi aldım. Ganimet bayağı bir vardı. Şimdi bu köy biraz hatalı. Toplayıcıları bayağı bir dışarıda. Yani buradan %50 almak zaten çok kolay. Az bir şey yani köy binası ne kadar düşük olursa o kadar yüzde alman daha çok garantidir. Çünkü daha çok az şey işte toplayıcılar falan daha az oluyor. Ondan. Şimdi bunun hatası dışarı koyması. %50 almak zaten imkanlı dışarıdan. Ne güzel ganimet bir de bırakmış. Ben ganimetin hepsini aldım herhalde. İlk şuraya bir bırakayım. Şu okçu kulelerini falan alayım dedim böyle bırakıp. Pek de uğraşmam zaten. Öyle şey yayış şeklinde. Sonra bu ordu kampını aldılar. Artık altın bizim de. Yani serbest altın. Çünkü o havan bize yetişemediği için. Bir de malca yere koymuş tam ortaya. Ne altına yetişebiliyor ne şeye. Sonra ben buradan bütün okçulara yaydım. Bir tane kala. O da şu okçu kulesini aldık rahatça. Belediye binasında. %72'de de kaldım. İki tane yıldırım vardı. Havana atsam yıkılırdı büyük bir ihtimal. Buradaki depoyu da sömürdüm. Bitirdim.
Çok da mühim değil. Ve böylece adama geri dönmüş oldum. 11 kupa ile 12'ymiş. <clears throat> Şimdi bir tane daha izletip hemen bir canlı saldırı yapacağız. Şimdi hangisini izleteyim şu. Evet, ben bunu da merak ettim. 76 karakter. İyidir. Ha evet. Evet. Ben aslında buna dalmayacaktım. Korkuyordum bir yandan. Baya bir güçlü diye, yani içeride diye. Zaten hepsini alamadım da. Gördüğünüz gibi. Bak şuradan karakter aldım azıcık. Buraya koyayım. Şuraya. Hatta şimdi birliği. Aa, gördüğünüz gibi bıraktım. Karakterin hepsi oradan çıktı. Depoda hiçbir şey yok. Az varmış aslında. Bunu buradan bırakıyorum. Yok be. Vallahi da bıraktım lan. <laughs> Rezil gibi. Hı, işte böyle de bitti savaş. Klan kalemi hiç boşa kullanmıyorum. Ondan da biraz şey olabilir. Dün klan savaşlarını çekmiştim. Bayağı bir şey bekledim ya. Şu şeyden çıkması işte denetlemeden. Bayağı bir bekledim yani 20 dakika 30 dakika. Tabi hatta bir koydum, bekledim bayağı. Çünkü getirdiğim biraz şeyler bayağı beni bekletti. Neyse biz de artık dalacağız yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi doluymuş, hadi bir tane bulalım. Ya da ben arayayım. Yani bulayım. O zaman da geri devam ederiz arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar. Bayağı bir aradım. 5-10 kere bastım. Müthiş süt gibi bir köy çıktı. Dilerseniz kaçırmadan bir tıklayıp savaşlarımızı belirtelim. Şimdi bakın şu kışlayı sevmedim, ona bir dalayım. Arkadaş bu neymiş lan? Şimdi burada bayağı bir ganimet olduğu için şuraya bir dalayım şöyle bir yani. İstersen bir küçülttük. Evet, çok da küçültme şey yok. Ganimetçi, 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 ganimetçi. Ganimet. Hani Hopi reklam var ya aslında ganimetçi, ganimetçik, ganimetçik, ganimetçik olsa daha iyi olur. Bak. Lan hepsi buradan çıktı lan. Yuh. Bak şu depo biraz boş. Aynı boş ya. Bayağı bir canı kalmış. Haydi tam geberdi o. Şimdi şuna koyayım. Böyle koyun da havanın etkisi olmayacağı için.
Ne oluyor lan? Roket mi geliyor? Yok. Şöyle bir başka ganimet var mı ki? İçinde dünyanın ganimeti mi var şimdi bunun? Yok. Bana da yok. Aha sen de bir koyma şeyimize lan. Ha, kupa da aldık. %50 almadık da kupa aldık. Haydi Behlül kaçar. Şaka yapmıştım. Şimdi okçuların bir tipine bakarsak. Ne yaptığını hiç anlamadım. Şimdi bakalım köşede möşede bir şey var mı? Ya arkadaş siz niye bu çalılar temizlenmiyorsunuz? Korkuyorsunuz mu Allah için be? Neyse 9 kupada almış olduk. Güzel ganimetle evimize dönmüş olduk. Şimdi iksirim çok. Bunun nedeni ne? Hemen söyleyeyim isterseniz. Şimdi iksiri saklıyorum. 2 gün 7 saat sonra dükkana girip kaynağa tıklayıp kara iksir deposu ile kara iksir sonrasını aynı anda almayı düşünüyorum. Şimdi sonra ben şu 750 bine bunu alacağım. Ama işte de niye bir şey yükseltmiyorsun? Daha 2 gün var lan işte derseniz 2 milyon yapıp büyücüyü 3'e basacağım. Bu arada klanımıza bekleriz. <clears throat> Gördüğünüz gibi klan savaşını yenildik. Ha bak 3, 6, 9, 12, 16, 10, 12, 15. Lan bir tek benle bak Samet, Karabela bir de ben. Lan bizi bir tek güçleyememişler lan. Klana da yıldız alan benle Eren. 9'u Eren aldı. İsterseniz bir Eren'e saldırsın izleyelim. 105 okçu. Bu bir hatalı mı? Evet. Onu ben bir uyarayım. Yaptığı hatadan dolayı. Şimdi çarpı 2 yapalım. Tamam. Şimdi gerçekten Eren ne yapıyorsun sen? Kardeşim mallık ya. Al bak işte bu da bir hatalı. Yani iyi yapmış da bayağı çok kullanmış bir şey için. Yani zaten bunu 3 aslında bunu 3 derse. Ama işte. Büyücü şunu. Al işte bok. Bok.
Ben niye ikişer ikişer koyuyorum Allah'ım ya. Köşede bir şey var mı? Yok. Zaten birlese de canı sağ olsun olacak. Evet, böylece de ikiledim. %52'de %59'da kaldı. 10.000'de eksi aldım. Bari <clears throat> verdiğin okçuların ganimetini almış durumdasın. Bu arada Eren'in 64 binlik şey var. Savaş kazanma bonusu. Benimki ise 160, 162 bin. Niye? Çünkü ben aşağıda aldığım için. Aa işte bu çok yazık oldu be. Şimdi takımıma gidip iki yıldız getirmişim. Bir tek benle Eren getirmişiz. Yuh lan. Şimdi bizde Hog Rider gitti. Bu gitti, bu gitti. Yani biz şu an öbür savaşta size alırız gelirseniz. Bu bölümümüzde buraya kadar. Abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz varsa bu videonun altına paylaşabilirsiniz veya söyleyebilirsiniz de. Ben her zaman cevaplarım. Bunu unutmayın. Like atmayı unutmayın. Buradan da.